Başarı sihir değil, cebir işidir. Varlıklı olmak, başarı elde etmek, finansal özgürlüğe ulaşmak, bunların sihirli formülü yoktur. Cebirsel ve pratik prensiplere dayalıdır. 8 senelik ticari tecrübemle bu videoda sizlere en hızlı şekilde gerçek hayatta ve Amazon'da nasıl başarıya ulaşacağınızı 4 prensip halinde sizlere detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. Birinci prensip odaklanmak. Odağınızı verdiğiniz şey hayatınızı şekillendiren yegane unsurdur. Maymun iştahlık yapıp çok fazla şeye odaklanmak yerine bir alanda uzmanlaşmak sizin için her zaman en iyisi olacaktır. Bir iş modeli seçeceğiniz zaman süreç içerisinde birçok ses duyacaksınız. Yani bu iş modelinde çok para var, bu iş modelinde kısa zamanda iyi yerlere gelebiliyorsunuz, bu iş modelinin fırsatları, avantajları çok fazla gibi gibi. Yani bu sadece Amazon'da değil, başka bir alana girdiğinizde de, başka bir arayışa girdiğinizde de hep bu şekilde farklı kafalardan farklı sesler duyacaksınız. Fakat yapmanız gereken şey odağı yalnızca bir tarafa vermek arkadaşlar. Çünkü bir şeye odaklandığınız zaman veriminiz 5-10 katına çıkabilir. Verim 5-10 katına çıktığında zamanınızı 5-10 kat kısaltabilirsiniz. Kazancınızı da 5-10 kat arttırabilirsiniz. Farkı görüyorsunuz değil mi? Odaklanmak ne kadar önemli. Neye evet dediğiniz kadar neye hayır dediğiniz de çok önemlidir. İşte tam olarak burada aslında odaklanmanın ne kadar önemli olduğundan bahsediyoruz. Bir alanda uzmanlaşana kadar odağınızı başka hiçbir yere vermemelisiniz. İkinci odaklanmanız gereken yer ise doğru ilişkiye yatırım yapmak, yani partneriniz. Ne alaka diyebilirsiniz ama öyle bir veri var ki çok şaşırtıcı. Yapılan araştırmalara göre iyi bir partner ilişkisi olan iş insanlarının aynı sektördeki bekar insanlara göre başarı oranı %77 daha fazla. O yüzden başarının odaklanma kısmındaki en önemli kriterlerin başında da partnerinize, yani seçeceğiniz partnerinize odaklanmak geliyor. İkinci prensibimiz fedakarlık, gösteriş için değil, özgürlük için yaşamak. Arkadaşlar sizi zengin yapacak olan şey kazancınız değil, harcamalarınızdır. Yahudilerin başarılarını anlattığım bir videomuz mevcut. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Yahudiler de yüzyıllarca bu prensipleri uygulayarak başarılı olmuşlar, zengin olmuşlar. Harcamalarınızın üzerindeki kontrol, kazancınızın üzerindeki kontrolden gerçekten kat kat daha önemlidir. Çünkü ne kadar kazanacağınızı bilemezsiniz. Belki milyonlar kazanacaksınız. Belki yüz binlerce dolar kazanacaksınız. Bunun bir sınırı yok. Bu tamamen akıllı çalışmak ve çok çalışmakla alakalı ama harcamalarınızın kontrolü tamamen sizin elinizde. Ne kadar harcayacağınızı tamamen kendiniz belirlersiniz. Şu hakikaten çok açık bir gerçek. Dünyanın en aptal insanı bile arkadaşlar para kazanabilir. Para kazanmak hiçbir zaman problem değil. Ben mesela eskiden çok zengin olmayı BMW'ye binmek, saatler takmak olarak görüyordum. Fakat zengin olmayı zengin gibi görünmeye çalışmakla kesinlikle karıştırmamak gerekiyor. Bu ikisinin arasındaki farkı çok çok iyi anlamak gerekiyor. Bu konuda sosyal medya sizi çok fazla test edecek. Çünkü inanılmaz bir tüketim pompalanması var sosyal medyada ya da baktığınız her yerde, reklamlarda, panolarda Bu tuzağa kesinlikle ama kesinlikle düşmeyin arkadaşlar. Sakın gereksiz harcamalar yapmayın. Derler ki yatırım gençken yapılır. Amazon'da da aynı şekilde başarıya ulaşmak için çok harcama değil, akıllı bir şekilde harcamak gerekiyor. Örnek vermek gerekirse bize gelen birçok ürün var. Mesela insanlar diyor ki hocam bu ürüne ben 100 bin dolar yatıracağım, başarılı olur muyuz? Olamazsınız diyorum arkadaşlar. Çünkü öyle ürünler var ki artık rekabet çok doygunluk seviyesine ulaşmış. 100 bin dolar da olsa olmaz yani, başarılı ulaşmaz. Başarılı ulaşamazsınız. Bunun yerine rekabetin düşük olduğu ve kısa zamanda iyi yerlere gelebileceğiniz ürünlere odağınızı verseniz, zamanınızı ayırsanız ve bu şekilde fedakarlık yapsanız sizin kazancı elde etmeniz ve başarıya ulaşma ihtimaliniz çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşir. Duygusal olarak hareket etmemek gerekir arkadaşlar. Çok satan ürün iyi ürün değildir her zaman. Bilginiz dahilinde olsun bu. Buna kanmayın. Bu şekilde ilerlemiyor işler. Bilginiz olsun. Akıllı harcadıktan sonra da akıllı yatırımlar yapmanız gerekir. Buna biz bileşik getiri diyoruz. Yani kazancınızı tekrar sermaye yatırmak, ana paranızı büyütmeye çalışmak, bu şekilde kazancınızın hızını arttırmak. Malum ticaret yapıyoruz. Biz kazancımızla kazanç elde ediyoruz. Bu yüzden gelirimizin, sermayemizin çok fazla artması lazım. Ne kadar artarsa o kadar daha da fazla kazanma ihtimalimiz artar. Bunu başlangıçta ne kadar yaparsak başarıya, yani daha yüksek kazanç ihtimalimiz de o kadar artar. Bu kümülatif büyüyen bir süreçtir arkadaşlar. O yüzden de fedakarlığı başlangıçta yapıp kazancımızdan çok az alıp çoğunu ya da neredeyse hepsini işimize yatırmamız gerekiyor. Yani kısacası gösteriş için değil, özgürlüğümüz için yaşamamız gerekli. Üçüncü prensibimiz zaman. Zaman kısa vadede düşmanınız, uzun vadede dostunuzdur. Biraz önce bahsettiğim bileşik getirinin gücünden faydalanmanız için bir an önce başlamanız gerekiyor. Kesinlikle ama kesinlikle yarın demeyin arkadaşlar. Size biçilen ömrün ne kadar olduğunu bilmiyorsunuz. Nefesimiz sayılı. Bu nefesleri boşa harcamayın. Zaman cömert davranmamız gereken tek şeydir arkadaşlar. Erken başlayın, az başlayın. Geç başlayıp çok başlamaktansa çok çok daha iyidir. Buna bir örnek verelim. Amazon'dan örnek verelim hatta. Bir kişi Amazon'a mesela 20 yaşında başlıyor. Diğeri de 40 yaşında başlıyor. A 27 yaşında, B de 40 yaşında. A kişisi 1000 dolarla başlıyor. B kişisi de yani 40 yaşındaki kişi de 10.000 dolarla başlıyor. Kümülatif olarak büyüyeceğini varsayarsak A kişisi ve B kişisi 60 yaşına geldiğinde A kişisinin B kişisine göre daha başarılı, daha varlıklı ve finansal özgürlüğüne çok çok daha erken bir yaşta erişeceği kaçınılmaz bir gerçek. O yüzden de kesinlikle ama kesinlikle zaman kaybetmeyin. Bunu daha önceki videolarımda çok çok belirttim arkadaşlar. Zaman en büyük hazinenizdir, varlığınızdır. O yüzden daha fazla uzatmıyorum ve dördüncü prensibe geçiyorum. Dördüncü ve son prensibimiz ise çeşitlendirme. Hiçbir zaman tek bir yere bağlı kalmayın. Uzmanlaştıktan sonra ya da pasif gelire dönüştürdükten sonra mutlaka diğer alanlara da yönelin. Diğer iş modellerini de öğrenmeye çalışın. Eğer ki tek ürüne bağlı kalsaydım, tek iş modeline bağlı kalsaydım, tek ülkede satış yapsaydım şu an karşınızda bu konuşmayı kesinlikle yapmıyor olacaktım. Bunun yanında çevrenizi de mutlaka geliştirmeniz gerekiyor. Biliyorum ki maalesef çoğunuzun etrafında kalkınmış bir toplum yok. Kendini geliştirmiş bir çevreye sahip değiliz maalesef. Ne yapmamız gerekiyor? Güçlü bir network, iyi arkadaşlıklar ve profesyonel iş ortaklıkları geliştirmemiz gerekiyor. Bu çeşitlendirme finansal ilerlemenizi de hızlandıran yegane unsurlardan bir tanesidir. Hatta araştıracağınız kaynakları bile her zaman çeşitlendirmelisiniz. Bir kaynağa bağlı kalmamalısınız. Yumurtalar her zaman ayrı sepetlerde olmalı arkadaşlar. Bunu Amazon'a çevirdiğimizde ise doğru bir ekibe, güçlü bir tedarik ağına, iyi bir destek ağına sahip olmak Amazon'daki sürecinizi de kolaylaştıracak ve sürecin iyi gitmesini sağlayacak bir diğer etmendir. Çeşitlendirme her zaman riski dağıtmanızda çok etkin bir rol oynar. Fakat bunu yaparken dikkat etmeniz gereken bir diğer unsur da var arkadaşlar. O da çok fazla çeşitlendirme özellikle nakit akışı konusunda sizleri çok zorlayabilir, dağılmanıza sebep olabilir. Çeşitlendirirken bunu abartmadan yapın bence. Çünkü dediğim gibi nakit akışında sorun yaşama ihtimaliniz yüksek. O kadar profesyonel seviye çünkü kısa bir sürede ulaşamıyorsunuz. Toparlamak gerekirse 1 odak, 2 fedakarlık, 3 zaman, 4 de çeşitlendirme. Finansal ve duygusal olarak özgür olmak her gün bu 4 prensibi uygulamaya dayanır. Son soruya gelelim. Nasıl finansal özgür, varlıklı, başarılı olacaksınız? Cevap yavaşça. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.